Nasılsınız abi? Şimdi arkadaşlar Yeşilköy'e geldik. Şoktan bir alışveriş yapacağız. Kano benim sırtımda. Kaan da kürek, can yeleği, o ekipmanları taşıyor. Burada kuracağız önce gölgede. Sonra direkt sahile geçireceğiz. Şöyle taşlarda kuralım. Şimdi otlarda diken miken cam falan varsa patlatmasın. Hortumu çıkarttık abi. Malum pompayla hava basacağız. Burada barometresi falan her şey var zaten. Ucu da direkt uyumlu.
Farklı uçları var.
Hani böyle ekstra bir ekipmana gerek yok. Şimdi paketinden ilk defa çıkartıyoruz. Şu şeyi de açalım. Taşırken işte sırtınıza taktığınız zaman şu kelepçe düşürmesin diye. Burada salman adı verilen üç tane parçası var şu şekil. Bunu da oralara takıyorsun dengesini sağlamak için. Zaten bunları anlatırız da şimdi bir kurulumu yapalım abi.
Şişiriyoruz ya.
Şişirmek için zaten bölmeleri var. Üzerinde barı, paskalı, ne kadar basınç olacak, ne kadar şişecek falan yazıyor. Zaten bir süre sonra siz basmaya çalışıp da basamayacaksınız havayı. O zaman yeteri kadar şiştiğini anlayacaksınız yani. Koltukları da şişiriliyor yine. Şuralarda, şurada var bir tane göstereyim. Şurada yeri var. Şişirmek için havayla.
Orta kısım şişti bayağı. Bak bir ne kadar gösteriyor. Basınç.
Basınç şu an düşüyor. Sürekli basman lazım herhalde algılaması için.
Aynen. Daha gider mi?
Bilmiyorum ki ne kadar ayarı.
Vur vur. Ver ver ver.
Basalım ulan.
Çok da büyük değil ha.
Şimdi arkadaşlar sol tarafı da şişirdik. Şu altı da şişirmiştik. Toplam beş tane şişirilme yeri var. Alt zemin, sol, sağ, bir de iki koltuk. Solu da şişirdik. Şurada oturakların ne tarafa doğru olacağını gösteriyor. İşte önünü arkasını. Şuradan koltuğunuzun ayarını yapabiliyorsunuz. Şimdi koltukları şişireceğiz. Şu altında da zaten Amerikan bantıyla yapıştırabiliyorsunuz buraya. Şurada bir şerit var. O şerit aracılığıyla. Son şişmiş hali koltukların da dahil bu şekilde. Diğer malzemelerimiz var. Bunları yükleyeceğiz. Sonra ver eline Deniz abi.
Şuradan poz keseyim biraz.
Arkadaşlar şimdi bayağı açıldık ama dalga bir gelince hemen yalpalatıyor.
Yaltalıyor.
Kaan yorumlarını alalım abi.
Yoruldum ama.
Lan daha dur, yeni açıldık.
Daha yeni başladık, yoruldum ben.
<laughs> Florya şu taraf. Aslında bu dalgaları arkamıza alıp Florya'ya kolay gideriz gibi ya. Ne diyorsun?
Yani ama biraz alışsak
Biraz kürekleyelim alış. Hadi bakalım. Ani hareket yapmadığınız sürece çok tehlikeli durmuyor, bilmiyorum. Ama can yeleksiz sakın çıkmayın ya. Benden demesi yani.
yasakmış zaten. Sahil güvenlik paketliyor.
Aynen yasak. Sahil güvenlik denetimini sağlıyormuş. Sahil güvenliğin numarası da yüz elli sekiz. Onu da öğrenin. Kanka biz gidiyoruz yalnız ha. Farkında mısın?
Ben sürüyorum.
<laughs> Lan sırrım.
<laughs> Limlere doğru gidelim ya.
Lan yok boş ver.
Is run. Hear me out, Hear me out. It's all the
Şimdi arkadaşlar bayağı açıldık. Şurada gördüğünüz tutamaç gibi bir şey var. O düştüğünüz takdirde işte ondan tutunarak tekrar binmeniz için bota. Onun haricinde kenarlarda da var. Şuralarda. Şurada görüyorsunuz.
Vallahi alışmak lazım biraz. İlk başta çok yalpaladı bizi, bir korkuttu.
Evet, korktuk.
Ama şu an dengeyi falan sağladık yani.
Şu an bayağı giderim gibime geliyor yani benim. Özgüven geldi.
Yani deneyimlerime göre arka taraf daha çok yönü ayarlıyor gibi. Arkadan kürek vurduğunda daha çok dönüyor ön taraf.
Arkada iki tane salma vardı zaten. Köpek balığı, yüzgeci gibi bir şey. Önde bir tane var. O hem dengeyi sağlamak için hem de işte kürek vurduğunda sağa sola dönme olayını ayarlamak için. Arkada iki tane olduğu için belki daha çok etkili olabilir. Genişlik olarak rahat mısın sen şu an?
Şu an iyiyim ben. Var ama ona rağmen iyi yani.
Bagajımızı falan da yerleştirdik.
Ayağımı da atabilirim. Ah!
<laughs> O biraz şova giriyor da. Rahatım ben de yani. Rahatlık konusunda da sıkıntı çekmedim. Botla alakalı bir şey daha anlatmak istiyorum. Şimdi biz tuzlu suda kullandığımız için temizlik konusu çok önemli. E, yapısından dolayı arkadaşlar sudan çıktıktan sonra böyle lifle, temiz suyla güzelce yıkamanız gerekiyor ki hani ürün hasar görmesin. Emniyet kemeri mi keşfettin lan?
Tabii. Normalde bu alttan takılıyormuş da. Ben şöyle kanoya bağladım, kanonun koltuğuna. Düşersek düşersek kanodan ayrılmayalım diye.
Oğlum daha tehlikeli olmaz mı öyle?
Bilmiyorum, daha tehlikeli de olmuş olabilir şu an. Hiçbir fikrim yok.
Bo boğulma riski olabilir. Erkekler nasıl eğlenir? Korna çal! Korna çal!
Aa, o sallıyor.
Sallıyor mu lan?
Bak.
Abi korna varsa korna bas. Bu ne oğlum? Deniz kültüründe selamlaşma yok mu? Şimdi arkadaşlar şurada bir tane çöp gördük.
Arkadaşlar denizleri temizliyoruz. Olmayı unutmayın. Devamı gelsin diyorlar.
Kanka kim alıyor şimdi şunu? Lan lan düşeceğim ama. İşte budur.
Laporta.
Evet, görüyorum ki abone olan arkadaşlar var. Serinin devamı geliyor. Hemen şuradan.
Bize abone olmayanlar da çöpe poşet atmış.
Evet. <laughs>
Bunu alacağız şimdi.
Tepki amaçlı lan, yaklaşalım ha.
Gel bakayım. Denizlerimizi temiz tutuyoruz. Şapka uçacak.
Aman aman. Kaçıyor kaçıyor. Dur bakayım, kamerayı bırakıp öyle alacağım.
Sikeceğim ha.
<laughs> Sadece sadece sikeceğim ha kısmı çıktı kanka.
Oğlum buraları sansürle lan.
Denize çöp atmayın da de.
Arkadaşlar denize çöp atmayın, sikeceğim belanızı.
Şimdi arkadaşlar sandviç molası verdik. Yeşilköy arkamızda kaldı. Şu karşıda gördüğünüz yer şurası işte Aquafloria. Yani yaklaşık olarak iki tane Marmaray durağı kürekledik. Süre ne kadar kanka belli mi?
Bir saat olmuştur en az.
Bir saat olmuş diyor ama hani full küreklemek için küreklemedik. Böyle var, orada durduk işte, çöp möp aldık. Siz de gördünüz zaten, dinlendik. Full paso küreklesem bence yirmi dakikada gelinirdi buraya.
Tam güç küreklersen bayağı hızlı gidebiliyorsun.
Hayat güzel ya.
Ulan şu düzelteyim ben. Aa, uçak iniyor, uçağı çek. Atatürk Havaalanı'na gelmiş.
Bakalım derinlik kontrol.
Lan.
Çok derin.
Derin mi?
Hala değmiyor.
Şu zaten iki metre var mı? Kürek ne kadar kanka?
iki yirmi.
iki yirmiden fazlaymış şu an su. Altı gözüküyor ama inanmamak lazım. Şu an şuradaki kekoların alanını tehdit ediyoruz. <laughs> Çok tehlikeli olabilir. Üzerimize atlayabilirler. Yer yok. <laughs> Yok. Hadi görüşürüz gençler. Nasılsınız abi? Merhaba, saygılar. Teknelerin olduğu yere geldik bakalım. Evet. Memnunuz abi. İki kişilik bu. Tavsiye ederiz. Böyle insanlarla da sosyalleşebilirsiniz arkadaşlar. Geçebilir miyiz şuradan? Hadi. Risk everything. Geçelim bakalım.
Buradan geçebilir miyiz? Alttan. Okey. Dönüyoruz.
Bakın burası yasak bölge. Sahil güvenlik alıp götürür sizi.
Biz nereden çıkacağız?
Şu an çıkmaya çalışıyoruz da.
Çıkmaya çalışıyoruz. Herkes oraya yasak bölge, buraya yasak bölge.
Nereye gideceksin? Sen nereye gideceksin? Sen söyle, ben sana diyeyim.
Efendim?
Kıyıya çıkacağız normal.
Hangi adres arıyorsun? Söyle, ben sana diyeyim.
Adres aramıyoruz. Kıyıya çıkacağız. Dümdüz.
Direkt bu çıkıp gideceğiz. Nereden çıkıp gidebiliriz?
Ya buradan gidemezsin. O zaman kıyıya gidebilirsin. Orada da kıyı yok. Buradan sağdan devam et.
İleride var mı?
İleriden gidersin. Menekşe sahilin oradan ancak çıkarsın.
Halk plajı tarzı bir yer mi?
Tabii oradan çıkarsın.
Menekşe
Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı Atatürk Köşkü'ymüş.
paketliyorlar.
<laughs> Aynen, sahil güvenlik alır götürür falan dedi de. İyi, iyi yırttık bundan da hadi. Menekşe'nin oradan çıkarsınız diyor. İnşallah öyle bir yer vardır. Şöyle bir yer arkadaşlar. Buradan geçtiğimiz için de uyarıldık. Bugünkü uyarılma iki. Benim bildiğim kadarıyla buranın tarihinde Atatürk işte gelip burada kalmış. O hani bir tane yüzen bir fotoğrafı var ya. O galiba burada kalmış. Arkadaşlar geldik. Sonunda medeniyet. Ta Yeşilköy'den Menekşe'ye kadar geldik. Şuradan tekneler girip içeri park ediyor. Marina var. Ben iniyorum artık, dur bakalım. Şu küreği bozuyorum artık. Uh. Oh, fena ferahladım. Dur lan, <laughs> bir şey olmaz, ben seni kıyıya götüreceğim. Tüm gün bununla poz ver lan. <laughs> Tüm gün bununla yolculuk yaptık ve sonuç olarak artık inme vakti geldi. Gel şundan geçireyim seni.
Çok dengesiz oluyor lan. Arkada oturuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi toplama aşamasına geçtik. Kaan şuradaki tekele gitti. İki tane bahsettiğim gibi üründe en önemli şey temizlik. Tuzlu kalmaması için temizliğini yapacağız. Sonra havasını indirip katlayıp çantasına koyacağız. Toplam on dört kilo ağırlığında iki kişi yüz elli kilo maksimum taşıma kapasitesi var. Ama ıvır zıvırla beraber otuz iki kiloluk bir taşıma hacmi daha sunuyor size. Yani toplam yüz seksen iki kiloyu taşıyabiliyor. Öyle yazıyor. Ama tabii üst sınırı bence bu kadar sınırlı değildir. Yani bu sizin daha düzgün kullanmanız için Belirlenmiş bir şeydir. yüz seksen iki kilodan daha fazlasını alır ama kullanım kılavuzunda öyle gösteriyor. O yüzden çok fazlasını da zorlamayın. Topladık. Toplarken çekmedim çok çünkü aynen zahmetli bir işlem.
Zar zor yaptık.
Bir de ilk defa topluyoruz. Menekşeyi bilen bilir, biraz tehlikeli bir yer. Şu an biraz daha ağırlaşmış hissediyorum. Gerçekten ağırlaştığı için mi yoksa biz yorulduğumuz için mi bilmiyorum ama temiz suyla temizledik, yıkadık. Güzel bir gündü. İlk deneyim için gayet kolaydı bence. Öyle aman aman işte kurarken ya da çıkarken zorlanmadık. O zaman kapanış yapalım.
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Aga abone olmayan görmeyeyim ha, ona göre.
O kadar çöpleri de topladık abi.
Çöpleri de attım toplayıp.
O zaman görüşürüz. Aslında videoyu bitirmiştim ama nasıl taşıdığımızı da göstermek istedim. Şu an otobüsteyiz.